Âyete'l-Kürsî'nin bu faziletlerinde var. Hele sonu ve lâ yeûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ayetel Kürsi okunurken oraya geldiğin zaman 70 kere tekrar edersin. Çok sıkıntın var ise. Başlarsın Ayetel Kürsi'yi, gelirsin ve si'a kürsiyyü's semâvât vel ard. Ondan sonra tesbih alırsınız. Ellen saymak zor olur. Ve lâ yeûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ve lâ yeûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Gökleri yerleri korumak Allah'a hiç ağır gelmiyor manasındadır. Yani Allah'ın seni içine düştüğün dertten, sıkıntıdan halas etmesi Allah'a hiç zor değil demek. O 70 kere okudu mu Allah'ın izniyle tamamen. Evliyaullah'tan bir cemaat efendim kar tipi fırtınaya tutuldu. Meşayih'ten biri aralarında dedi böyle yapalım dedi. Okudular. Her taraf tipi savuruyor. Bütün millet sırılsıklam oldu. Onlar ortada hiçbir şey dokunmuyor. Böyle neler görmüşler yani. Kitaplarda var.